Evet, sizinle bir balkon sohbeti, balkon muhabbeti yapalım ve ne üzerine konuşacağız? İnsan kendisini didiklemeli mi? İnsan kendisini didiklemeyebilir mi? İnsan kendisini niye didikler? Şu böyle kendimizi didikleme konusuna bir bakalım. Bir kere bu nefes almak gibi bir şey. Nefes almayı nasıl bırakamıyorsanız, kendini didikleme konusu da öyle özümüze işlemiş olan bir konu. Ne demek bu? Default Mode Network diye, varsayılan çalışma ağı diye bir devre var beynimizde. Bu devre işte beyin tarama ile ilgili cihazlar geliştirildiği zaman yapılan çeşitli deneylerde kazara keşfedilmiş. Nasıl kazara keşfediliyor? İşte insanlara çeşitli faaliyetler yapmaları söyleniyor. Mesela işte şarkı söylerken beyinlerinde hangi bölgeler aktif oluyor? Fıkra anlatırken hangi bölge aktif oluyor? Fıkra dinlerken hangi bölge aktif oluyor vesaire. Bunlarla ilgili çalışmalar yapıyorlar. Bu sırada da açık unutuluyor sistem. Kişi yani dinlenme modunda öyle uzanmış, hiçbir şey düşünmüyor özel olarak, hiçbir şeye kafa yormuyor. Ve normalde beyin faaliyetlerinin aşağı inmesini, böyle durmasını, çok minimize olmasını bekliyor insanlar bu durumda. Daha doğrusu böyle bir şey beklemiyorlar bile, gözlem yapmıyorlar o sırada. Ama sistem açık kaldığı için bir bakıyorlar ki cayır cayır bir şeyler yanmaya başlıyor. Yani sadece beyinde bir yerde, iki yerde falan değil, bir bölge. Zaten Default Mode Network, varsayılan çalışma ağı deniliyor. Bir ağ çalışmaya başlıyor. Bu ağ incelendiğinde, bakıldığında, edindiğinde aslında hepimizin, evet, çok fazla bir gürültü oldu. Belki gelmiştir mikrofondan diye tekrar ediyorum. Aslında hepimizin farkına varacağı, biraz düşünce ne olduğunu anlayacağı bir şey yapıyor. Hani mesela böyle işi gücü bırakıp da dalmış halde bir şeyler yaptığınız zaman, mesela böyle boş boş yürürken, elinizde bir şeyler katlarken ya da mesela diyelim ki bir insan işte namaza durdu falan ya da meditasyona başladı vesaire. Böyle durumlarda zihninize bir şeyler hücum etmeye başlar. O gelir, bu gelir, şu gelir, geçmişte yapıp ettiklerinizden takıntılı olanlar, henüz tam halledemedikleriniz, çözümlenmemiş olanlar, gelecekte yaşanacak olanlardan böyle sıkıntı olabilecek bir şeyler falan. Sürekli olarak böyle bir geçmişle ve gelecekle ilgili tartan, biçen, ölçen, sorunları anlamaya çalışan, yeni öneriler geliştirmeye çalışan vesaire bir şeyler çalışır. İşte bu varsayılan çalışma ağı ve varsayılan çalışma ağını Susturabilmeniz mümkün değil, ortadan kaldırabilmeniz mümkün değil. Bu beynimizin çok yerleşik, çok içsel bir mekanizması. İnsan olmak biraz da bu demek aslında. Muhtemelen buna benzer ağlar bize benzer beyinleri olan canlılarda da var ama insan beyninde bu geçmiş ve gelecekle ilgili olguların hani mesela diğer hayvanlara göre vesaire çok daha yerleşik olarak, çok daha geniş olarak çalıştığı görülüyor. Yani kendinizi didiklemek beyninizin normal bir fonksiyonu ve insan olmak demek gibi bir şey. Ama bu şu demek değil bakın. Şimdi nefes almak her insanın yaptığı, yapacağı, yapması gereken bir şey. Ama nefes alma şeklimiz biyolojimizi ciddi anlamda etkileyebiliyor. Mesela diyelim ki kesik kesik hızlı hızlı nefesler alırsak çokça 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 veya yavaşça nefesimizi tutarak bir şeyler yaparsak bu işte vücudumuza aldığımız oksijenin miktarını, hızını vesaire şeklini etkilediği için tarzımızı etkiler. Ya da diyelim ki işte burnunda tıkanıklık olan, nefes doğru düzgün alamayan bir insan ya da işte uykusunda o bir takım mekanizmalar sebebiyle, sorunlar sebebiyle bu mekanizmalardaki böyle tam derin uykuya dalacakken nefesi kesilir gibi olan ve yeniden yüzeye doğru çıkıp doğru düzgün uyuyamayan, yani aslında uyuduğu halde derin uykuya dalamadığı için dinlenemeyen uyku apnesi olan insanları düşünün. Yani sonuçta nasıl ki nefes almak herkesin yaptığı bir şey ama nasıl yaptığımıza bağlı olarak yaşam tarzımızı, şeklimizi vesaire ciddi bir şekilde etkiliyorsa belki bundan daha köklü bir şekilde varsayılan çalışma ağımızı ne için nasıl kullandığımız, yani aslında kendimizi nasıl didiklediğimiz de bizi son derece etkiliyor. Ne gibi? Böyle bazı örnekler düşünelim. Mesela diyelim ki birinin bana yaptığı bir şeyle ilgili takıldım, bir haksızlık var burada ve bunu didiklemeye başladım. Ama aynı şekilde didikliyorum. Yani bir sonuca varmadan, bir şeyler denemeden, yaşamla bir etkileşim kurmadan sadece aynı şeyi tekrar tekrar düşünerek ve büyüterek, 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 büyüterek didikliyorum. Yıllarca bunu yapan var arkadaşlar. Tekil bir olay üzerine yıllarca bunu büyütüp duran ve bununla ilgili hiçbir eylem falan yapmadan, buradan bir öğrenme yapmadan vesaire burada takılı kalan insanlar var. İşte varsayılan çalışma ağımı böyle kullandığım zaman bu beni nereye götürür? Majör depresyona doğru götürebilir mesela. Ya da majör depresyona düşmesem bile yaşamımla ilgili dengelerin karma karışık olmasına, tekil bir konunun aşırı derecede önemli bir hale gelmesine sebep olabilir. Oysa o sistem niye var?
Genel olarak yaşamımı korumak için var. Bakın, biyolojik bir şey devam ediyorsa, var olmaya devam ediyorsa bu benim yaşamıma bir avantaj sağladığı için devam ediyordur. Yaşamda kalmamı, çocuk nesil üretecek kadar faal halde, etkin halde, rahat bir halde olabilmemi destekleyen şeyler yaşamda kalır. Buna destek olmayan, buna aykırı olan şeylerse ayıklanır kuşaklar içerisinde. Şimdi varsayılan çalışma ağı binlerce kuşaktır var olduğuna göre burada temel olarak yaşamı destekleyen bir şey var. Ben bunu yaşamı destekler bir şekilde nasıl kullanabilirim? Yaşam kalitemi iyileştirmek için kullanabilirim mesela. Şunu yaptı, bunu yaptı falan diye düşünmek yerine mesela şunu varsayılan çalışma ağıma, kendimi didikleme yöntemime böyle biraz bilinçle iyileştirmeler yapsam, orada kendiliğinden gerçekleşen, çokça yoğun ve sürekli olarak gerçekleşen şeyi birazcık dönüştürsem. Nasıl? Yaşam kalitemi etkileyen neler var? Yapıp ettiklerimden, maruz kaldıklarımdan, kendi kullandığım yöntemlerden bana yaşam kaliteme zararlı olan ve ayıklayabilecek olduğum ve aslında ayıklamamın da zor olmadığı neler var diye bakmayı öğretsem mesela varsayılan çalışma ağıma, o zaman yolda yürürken kendiliğinden aklıma şu gelmeye başlayacak. Ya ben annemle iletişim kurarken onu hep böyle benim istediğimi yapması gereken bir çeşit robot rol gibi düşünüyormuşum ya. Aslında o da bir insan, yani tam olarak benim beklediğim gibi davranamayabilir. O zaman şu beklentimi ben biraz değiştirsem aslında yaşam kaliteme etkisi bir hayli iyi olacak diye kendiliğinden gelmeye başlayabilir. Yani arkadaşlar, yaşamınızı didikleyin. Çünkü bunu yapmama olasılığınız yok. İlla didikleyeceksiniz. Ve başıboş bırakırsanız böyle toplumsal dayatmalarla, çarpmalarla, çırpmalarla, biçimlendirmelerle falan acayip bir şeyler için, yani başka birilerinin yönlendirmeleriyle ve genelde çok mantıklı bir bütünlük oluşturmayan bir yönlendirmeyle, bazen de kasıtlı ve zararlı bir zorlantıya sokma hali içerisinde çalışacak varsayılan çalışma ağınız. Yani kendinizi didikleyeceksiniz ve bu didikleme hayrınıza olmayacak. Şöyle bir düşünün, kendinize zarar verdiğiniz ne kadar çok didikleme çeşidiniz olduğunu fark edebilirsiniz. Şimdi bir de şuna bakın, bunu iyi yaptığınız yerlerde var. Kendinize baktığınız, kullandığınız yöntemlere baktığınız, ortamla ilişkilerinize baktığınız ve bunlar da iyileştirme sağlayabilecek neler olabilir diye kafa yorarak, hatta bilinçli kafa yormadan böyle bir alttan alttan alta bu ağdan gelen şekilde kafa yorarak çözümler geliştirdiğiniz, iyileştirmeler yaptığınız şeyler de var.
İşte size önerim şu: yaşamınızı didikleyin ama bunu sürdürülebilir, keyifli bir şekilde yapın. Yarar oluşturacak şekilde, yaşam kalitenizi koruyacak ve artıracak şekilde ve güzelce tekrar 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 yapmaya keyifle dönebileceğiniz gibi yapın. Kendinizi zorlayarak değil, kendinizi yıldırarak değil, kendinize meydan okuyarak değil, kendinize işkence ederek değil, kendinize dost bir muhabbetle, keyifle bunu yapın. Bu nasıl yapılır diye merak ediyorsanız ve bunu yapmayı kolaylaştırmak istiyorsanız kendinize, YouTube'da muhabbetli kapanış seviyesinde üyelere yönelik olarak ya da atölye seviyesinde üyeler de katılabiliyor. Yaptığımız muhabbetli kapanış oturumları var. Pazartesi günleri Türkiye saatiyle 21.30'da neredeyse 2 senedir kesintisiz bir şekilde yapıyoruz. Muhabbetli kapanış oturumlarımıza gelin. Orada bu muhabbetli iç iletişimi, kendimizi didiklemeyi muhabbetle nasıl yapabileceğimizi beraberce deneyimleyin. Böylelikle kendi deneyimleriniz de kolaylaşsın, güzelleşsin. Evet, balkon sohbetleri umarım bol yarayışlı olur sizlere. Tekrar görüşmek üzere.